Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Savaşçılarımıza hemen bir girelim. otuz bir tane savaşçımız varmış. Ee, ben Brawl Stars'ı yine oynamıyorum. Ee, eskiden de oynuyordum ama şu an o, video çekme kararı aldım. Ee, şu an mister P var, Otis var, Gus var, Dynamike, Byron, Colt, Carl. Bunları saymaya gerek yok çünkü hepsi süper ender ender. Gene var. Sonra Frank var, Mortis var, Berry ve Lowry var. Chester'ı saymak istiyorum. Ee, Chester'la çok oynamıyorum. Bilmiyorum, efsanevi olmasına rağmen de çok oynamıyorum. E, hemen bir tek hesaplaşmaya gireceğiz. Bir bakacağız. O zaman geçiyoruz. Evet arkadaşlar, oyunumuza devam ediyoruz. Şimdi gidiyoruz. İlk maçımıza girelim. İlk maçımıza giriyoruz.
My time, my show.
Evet. Şöyle. Arkadaşlar oyun, pardon arkadaşlar, reklam. Arkadaşlar az önce bir sorun oldu. Oyundan kendi kendine attı. Yenildik galiba. Evet. Arkadaşlar reklam çıktı. Şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar ne olduğunu anlamadım şu an. Galiba bir sorun var. Bilmiyorum. Evet açılıyor. Ben açılınca maça girince arayacağım.
My time, my show.
Evet. Evet arkadaşlar maçımıza giriyoruz. Bonnie karakterini çok fazla kimse kullanmıyor.
Bonnie and Clyde are going for a ride!
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yenildik. Ya çok da üzülmüyorum. Hmm, çünkü altıncı sıraya aldık yani. Devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ee, kanala abone olmayı e, ve like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın lütfen.
Did someone say danger?
Yaparsanız çok sevinirim. Yapmazsanız da canınız sağ olsun. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maçtan attı bizi şu an bir yerde. Evet arkadaşlar, Bonnie'nin kostümü, Bonnie'nin kostümlerine bakalım. Aa, güzel kostümleri varmış.
Looks like you could use a stunt double.
Şunu alsam mı diye düşünüyorum. Bence almayayım. Evet arkadaşlar. Ee, bu videomuzun da sonuna geldik. Arkadaşlar başka bir Brawl Stars videoları atmamı istiyorsanız lütfen yorumlara bekliyorum. Hepinize görüşürüz. Bay bay.